Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, ben burada gezerken bir kule görmüştüm. Oradaki kule, evet. Yağmacı kulesi. Onun için şimdi biraz hazırlık yapmak istiyorum. Gideceğim, savaşacağım. Eşyalarını çalacağım. Evet, bu olur bana yeter. Ama biraz daha küçük yapalım. Odun yapalım. Altınımız da var. Şimdi çubuğumuz eksik. Çubuk yapalım bir tane arkadaşlar şuradan. Burada mıydı? Hı, buradaymış. Şimdi burada altın kılıç, kask yaptık. Bu iki altını başka ne yapacağız? Şimdi giyelim kaskımızı. Kaskı giydik. Şimdi buradan mesela ne yapabilirim? Kalkanlarda kalkan. Burada demirimiz yok. Yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz. Zaten bayağı da fazla köpeğim var. Köpeklerim de işe yarayacak. Burada ateş yükü de gerek olur. Yakarız onları. Şimdi gidelim şöyle. Kılıcımızı alalım. Ne taraftaydı o? O yer ne taraftaydı? Burada. Şimdi kılıcımızı aldık. Hadi bakalım buraya düşmeden hop geçtik. Hop. Bazı eşyalarımızı şöyle koyalım. Şöyle. Hoppa. Geçelim. Biraz zor, biraz zor. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, biraz daha yaklaşayım dedim. Şimdi çok fazla olmasın. Biraz şuradan bakalım. Yakınlarda yoktur inşallah. Şimdi şuradan ne yapacağız? Bu yapacağım şey şu.
Şimdi yapayım. Bir dakika. Tamam. Çık. Çık. Şuraya. Ne ya? Neymiş? Şimdi evet. Güzel. Şunu golemi çıkaralım artık. Golem baba gel bizle. Aç. Ah. Ay. Evet arkadaşlar, golemi çıkardık. Burada da bir tane golem var. Korkuluklara bak, korkaklar. Koruma, güya koruma çocukları. Evet yapalım. Biraz zor oluyor böyle elle kırmak ya. Evet yaptık. Hadi bismillah diyoruz. Buna girilmiyor lan buna. Lan buna girilmiyor. Girdik arkadaşlar. İçeri bakıyoruz böyle. Hiçbir şey yok. Nasıl lan? Gel. Oh. Oh be. Oh. Ne rahat. Oo patates. Oo bu. Oo ye. Evet, güzel şeyler çıktı. Bakalım.
Hop. Aa, bayağı gitti. Oo, güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Bu video burada bitsin. Burada, tam burada. Nokta. Yani tam burada. Dur, olmadı. Olmadı. Burada bitsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi eyvallah. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.